Herkese tekrar merhabalar. Yaptığımız admin panelini, yönetim panelini geliştirmeye devam ediyoruz projemizde. E, neler yapabiliriz? İstekleriniz varsa da bunu yorumlarda belirtirseniz belki değerlendirmeye alabilirim. Şimdi e, bu uygulamada ne yapacağız onu söyleyeyim. İletişim formunu e, okunmamış mesaj sayısını e, yanında belirteceğiz. Daha sonra sayfaya girdiğinde de kişi okunmamış mesajları böyle bold, koyu fontla görecek. Oku dediğinde otomatikman normal fonta dönecek ve buradaki sayımız da bir düşecek. Şu anda iki tane gösteriyor. İki tane okunmamış mesajımız var. Oku dediğimizde mesajı görecek ve sayımız bir düşecek. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu anlatacağım. Evet, bu şu anda eski hali. Şimdi bunun üzerinden başlayacağız. Öncelikle veri tabanımızda bu okundu okunmadı bilgisini tutmamız gerekiyor. Onun için veri tabanında iletişim formu kısmında bir alan daha ekliyorum. Okundu diye bir alan ekliyorum. Buna tinyint diyebiliriz. Varsayılan bir değer atayalım. Sıfır olsun varsayılan değeri. İlk başta okunmadı olsun. Save diyorum. Data kısmına geldiğimde şu anda bütün mesajların okunmadığı bilgisi geldi buraya. Eğer okuduğu zaman da bunu bire çevireceğiz. Kod kısmına geçiyorum. Öncelikle admin kısmında bizim a head dediğimiz sayfanın üst tarafını kapsayan ve menüyü kapsayan dosyamız vardı. Onda şu iletişim formunda buradaki sayıyı gösterme kısmını yapacağız. Açtım. İletişim formumuz burada. Buraya P H P taglarımı ekliyorum. Sorgumu oluşturayım. Dolar sorgu diyorum. Okundu diye. Bunu biz bağlantıdan gerçekleştireceğiz. Dolar bağlantı ve sorgumuzu oluşturacağız. Sorgumuz. Sorguyu isterseniz burada da yazıp sonra çalıştırabiliriz. Select e, sayı okunmayan bilgisi sayısını almak istiyorum. O yüzden select count diyorum. Parantez içinde yıldız. Bunu da as deyip sayı diyorum. Nereden? From iletişim formdan.
İletişim formu. Ne diyeceğiz koşulumuz? Where okundu eşittir sıfır. Yani okunmayan mesaj sayısı. Okundu bulunamadı dediğimiz zaman ne yazdık? Okundu. Fazla yazmışım. Evet. on tane mesaj okunmamış. Bunu da aldım. Kopyaladım. Yapıştırdım buraya. Daha sonra bunu ne yapacağız? Çalıştıracağız sorgumuzu. Execute ediyoruz. Ve verileri alıyoruz. Dolar sonuç okundu diyorum. Eşittir. Dolar sorgu okunduyu fetch etmemiz gerekiyor. Şu anda dolar sonuç okundu da bu bilgi var. Şöyle alayım bunu. Bunu nerede göstereceğim? İletişim formu yazan yerin yanında göstermek istiyorum. Buraya bir span atayım. Class veriyorum. Badge kullanacağız burada. Badge e, sayesinde orada bize ufak olarak sayı veya açıklama gösterebiliyor. Türü ne olsun bunun? Success olsun. Buraya da geliyorum. Soru işareti eşittir diyorum. Sonuç okunduğun içindeki okundu. Gerçi orası sayıydı. Bize gelecek değer. Sayıyı alacağız. Yani şunu yazıyoruz. Count as sayı dediğimiz için. Bunu neden yazdım? Şu şekilde yaptığınızda, pardon, sorgunuzu çalıştırdığınızda şu yapı geliyor. Bunun yerine sayı yazarak as sayı yazdığınızda çekeceğiniz alan adı buna dönüyor. As yazmanıza da gerek yok aslında. Evet. Sorgumuzu yazmıştık. Bunu da sayı olarak ekledik. Ben P H P taglarımı kapatayım. Span içinde de boşluk da bırakmıyorum. Şimdi bakalım. Sayfayı yeniliyorum. Ve yanında on yazdı. Tam dibine geldi. Boşluk bıraktığım halde yanına geldiyse ben buraya gelip şöyle Kodla boşluk bırakayım. Tasarımı kısmına çok girmiyorum. Gördüğünüz gibi on sayısını burada göstermiş olduk. Şimdi okunmayanları üstte gösterip ve koyu fontta göstermeyi nasıl yapacağız? Onu göstereceğim. Şimdi neyi açacağız? İletişim formunu açacağız admin'in içinde. Burada. Üste çıkalım. Select yıldız from iletişim formu. Order by ekleyeceğim. Okundu. Okunduya göre bunu sıralasın. Zaten şu anda hepsi sıfır olduğu için sıkıntı yok. Hepsi aynı şekilde gelecek. Şuradaki satırdaki yazıları koyu yapmak istiyorum. Bunun için de buradaki T R kısmını bold olarak değiştireceğim. T R'ye geliyorum. Bu T R bizim şuradaki her bir satırı gösteren T R'miz. Buraya gelip class veriyorum. Class e, font weight bold. Bunu kullandığımda hepsi koyu oldu. Ama ben hepsinin koyu olmasını istemiyorum. Sadece e, okundu bilgisinin sıfır olanlarının koyu olmasını istiyorum. Buraya P H P taglarımı koyayım. If diyorum. Dolar sonuç köşeli parantez okundu bilgisi eşitse sıfıra echo tek tırnak içinde bu veriyi yazsın. Tabi echo yazmayı unutmuyoruz. Echo diyorum. Evet. Tüm verilerim okunmamış olduğu için koyu şekliyle gösteriyor. İletişim formunda da on sayısı mevcut. Şimdi okuya tıkladığımızda buradaki e, koyu kısmı normale çevirecek. Sayımız da bir düşürecek. Ben şimdi bunu butonla yapıyorum. Siz bunu isterseniz tüm satıra da uygulayabilirsiniz. Oku kısmına gelip butonumun olduğu yere şurası, evet şu oku olan yapımız. Linkine geliyorum. Buna bir I D veriyorum. I D de aynen şöyle kendi I D'si olarak ekliyorum. Butona bir I D verdim. Çünkü hangi butona basıldığını tespit edip o I D değerine göre işlem yapmamız lazım. Hem burada jQuery ile işlem yapacağız. Hem de Ajax kullanarak arka tarafta bunun okundu bilgisini bire çevireceğiz. Yani okundu olarak düzenlemiş olacağız. sıfır okunmadı, bir okundu. Bunu da ekledik. Evet. Bunun class'ına da jQuery ile yazacağımız kodları, fonksiyonu tetiklemesi için class'ını da oku olarak değiştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi aşağıya geliyorum. Hem I D verdik. Kaç numaralı I D olduğunu bir belirtiyoruz. Hem de oku diye burada yapı oluşturduk. Hangisine tıklandığını bu oku tetikleyecek. Hangisine tıklandığını I D ile alacağız. Şimdi yazınca anlaşılacak. Biz burada zaten bir, birkaç kod yazmışız. Şunun bittiği yere geliyorum. Şurası. Evet. Yazmaya başlıyorum. Dolar parantez içinde tabi nokta ok olacak, class bu. Click olduğunda, buna basıldığında bir function tetiklensin. Event diyorum ve kodlarımı şu araya yazıyorum. Şuraya da noktalı virgül koyalım, sorun olmasın. Öncelikle I D'mi alıyorum. Var I D diyorum. Dolar this, yani tıklanan butonun I D'sini ver bana. Attribute olarak I D değerini alıyorum. Başka verinin kendisini alıyorum. Çünkü bunu kullanacağız biz. Veri diyorum. Eşittir dolar this. Veri dediğimde işte oradakini koyudan normale çevirmek için kullanacağımız T R. Var diyorum. Bizim kaç tane okunmayan var? Bunun değerini alacağız. Dolar diyorum. Tabi bunu yapmadan önce okunma sayısı değerini benim bir I D'de tutmam lazım. Hemen şuraya geliyorum. Buna class demiştik. Bir de I D vereyim ben buna. I D. A H'de geldik. I D olarak ne vereyim? Okunma sayısı.
Buraya geldim. Tırnak içinde diyez diyorum. Okunma sayısı zaten kendisi buldu. Bunun text değeri bana lazım. Şimdi bunu bu şekilde aldığınızda okunma sayısı elde ediyorsunuz ama bu text olarak geliyor. Bizim bunu işleme tabi tutacağız. Bir düşüreceğimiz için integer'a parse etmemiz lazım. Parse int metodunu kullanıyorum. Bu sayede sayımız bize integer olarak, tam sayı olarak gelecek. Bu da tamam. Şimdi Ajax kodlarımı yazacağım. Dolar nokta Ajax dedim. Parantez açtım. Kendi içinde süslü parantezlerimi açıyorum. Şuna noktaları gibi koyalım. Type'ım ne olacak? Veri yolları yollarken type diyorum. Post olacak. Virgül. U R L karşılığını daha yazmadık ama oluşturacağız. I N C klasörün altında okundu nokta P H P'yi oluşturalım. Datamız karşı tarafa yollayacağımız veri. Süslü parantez içine alıyorum. I D diyorum. İki nokta üstte I D gidecek. Şurada oluşturduğumuz değer. Evet, virgül. Tablo değeri gitsin. Tablomuz da bizim iletişim formu. İletişim formunu da yolladık. Eğer bu başarılı olmuşsa bir fonksiyon daha oluşturuyorum. Sonucu alacağım. Sonucuma göre şuraya virgül koyalım. Sonucuma göre işlem yaptıracağım. If diyorum. Eğer result'ın true ise ne yapmam lazım? Okundu bilgisini kaldırmam gerekiyor. Şimdi bizim T R'mizdeki bunu veri olarak tutmuştuk. Şuradan geliyor. Veri nokta, aslında biz de orada T R değil de A'yı tutuyoruz. A'nın en yakın olan T R'sine gideceğiz. Veri nokta closest Tırnak içinde T R diyorum. En yakın T R'yi bul. Bundan remove class özelliğini kullanacağım. Remove class. Yanlış mı yazdım? Bir tane fazla olmuş. E, tamam. Neyi kaldıracağım ben? Yukarıdan hemen alalım onu. Şunu kaldıracağım. Font weight bold'u buradan kaldıracağım. Başka ne yapacağım? If diyeceğim. Sayımız büyükse sıfırdan dolar tırnak içinde bizim I D'miz vardı. Diyez okunma sayısı şu. Okunma sayısının textini parantez içinde bizdeki mevcut sayıdan bir düşüreceğiz. Evet, şimdi verileri yolladığımız P H P dosyamızı oluşturacağız. Okundu P H P. Include altına oluşturuyorum bunu da. New P H P file diyeyim. Okundu P H P. Evet, burada öncelikle bir post işlemi var mı? Post işlemi varsa öncelikle veri tabanına bağlanmam gerekiyor. Include diyorum. Şimdi bizim veri tabanına bağlanma kodumuz, her seferinde söylüyorum ama tekrarlamakta fayda var. Admin'de değil, sitenin kendi içinde I N C klasörün altında V T P H P. Biz şu anda admin'in içindeyiz, I N C'nin içindeyiz. Yani iki tane benim dışarı çıkmam gerekiyor. Şu şekilde birinci dizinden çıktım, bu şekilde ikinci dizinden çıktım. I N C klasörün altına indim ve V T nokta P H P dosyamı buraya dahil ettim. Daha sonra I D'mi alıyorum.
Bu Ajax'ten gelen I D değeri. Bu tam sayıya çeviriyorum. Sonra sıkıntı olmasın. Post edilen I D değerini aldım. Daha sonra tablomu alıyorum. Eğer tablo olarak kullanmamın nedeni başka yerde de kullanabilirsiniz. O, o zaman farklı farklı P H P kodları okundu P H P'yi farklı farklı yapmanıza gerek yok. Tabloyu değiştirip değiştirip kullanabilirsiniz. Tablo değerini de aldım. Daha sonra sorgumu oluşturuyorum. Dolar bağlantı üzerinden yapacağım ben bu işi. Doğrudan sorgumu oluşturuyorum. Çift tırnak içinde sorgumu yazmaya başlıyorum. Update dolar tablo set okundu eşittir bir where I D eşittir bizim dolar I D'miz. Daha sonrasında da if yazıyorum. If diyorum. Sorgu başarılı şekilde çalışırsa buradan true değerini yollasın. Else diyorum. Echo false. Evet, şimdi deneme yapalım. Sayfamız burada. Şöyle bir refresh ettim. kırk dört numarayı I D'si kırk dört olanı okudu dedi. Buradan bakalım. Refresh ediyorum. Evet, kırk dört bir oldu. Okundu oldu. Sayfayı da yenilediğimde kırk dördü en alta attı. Ve sayımız da dokuz şu anda. Oku diyorum. sekize düştü. Pasif oldu. Oku dedim. yedi oldu. Oku dedim. altı oldu. Sayfayı yeniledim. Evet, okunmayanlar üstte, okunanlar aşağıda. Şunu göstereceğim. Full hepsini okuduğumuz durumda ne olacak?
Bakın sıfıra düştü. Bir daha oku dedim. Herhangi bir şekilde eksiye düşmedi. Neden? Biz orada bunun kontrolünü yaptık. Şu. Eğer bunu yapmazsanız devamlı eksiye doğru sayar. Evet. Videonun sonuna geldik. Ben şöyle bir daha baştan sona kodları göstereyim. Sonra bir karışıklık olmasın. Şurayı da kapatalım. Verilerimizi burada alıyoruz. T R'mizin bold kısmını burada veriyoruz. Bootstrap kullanarak. Farklı yapılarda siz kullanabilirsiniz. Butonumuza şurada I D veriyoruz ve class'ına oku diye bir class atıyoruz. Aşağı tarafta Ajax kodlarımızı yazdığımız yer burası. Okuya tıklandığında verileri alıyoruz. Ajax'imizi oluşturup karşı tarafı yolluyoruz. Karşı taraf dediğimiz okun, okundu P H P dosyamız. O da burada. Veri tabanına bağlanıyoruz. Gelen değeri, I D'nin değerini bir yapıyoruz. Ve şurada da bizim menü kısmında da kaç tane okunmamış mesajımız var. Bunu elde edip fetch kullanarak bunları sayfamızda gösteriyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.